Hava çok güzel, bir de dışarı çıkmak istemiyordum.
Evet, sahiden çok güzel. Nereye gidiyoruz peki?
Çocukken Ömer'le pazar günleri kaçamak yaptığımız yere gidiyoruz. Bayılacaksın.
Ne zaman hazırladın bunları?
Aslına bakarsan bu sabah çok erken kalktım. Ama tabii Zeynep de yardım etti. Yanıma bir arkadaş arıyordum. İlk kalkan sen oldun. Ne kadar güzel değil mi?
Harika.
Annem Ömer'le buraya kadar gelmemize izin vermezdi. Ama biz tabii kaçardık.
Ne güzel. Çok bağlısınız birbirinize.
Öyleyiz. Şimdi bir de sen varsın. Artık bir de kız kardeşim var. Çok şanslıyım.
Teşekkür ederim. Böyle düşünmene sevindim.
Teşekkür etme. Kimseye söyleyemediğim şeyleri sana söyleyebiliyorum. Yanında kendimi çok rahat hissediyorum. Sen?
Ben?
Sen de benim yanımda rahat mısın?
Elbette.
Her şeyini anlatacak kadar mı? Ama sanki anlatamadığın bir şeyler var. Bir derdin var sanki.
Yok. Sadece galiba annemleri özlüyorum. Biraz da yabancılık çekiyorum tabii. Bu da çok normal. Her şey çok yeni. Birkaç ay önceki hayatıma bak, şimdikine bak.
Başka bir şey yok, öyle mi?
Yok.
Peki olursa söyleyecek misin?
Hı hı.
Biliyorum biraz erken geldim ama seninle konuşmam lazım.
Tamam. Konuşalım.
Yılbaşı akşamı bayağı bir saçmaladım galiba.
Evet, saçmaladın. Ama fazla değil.
Yok yok. Hayal meyal hatırlıyorum, bayağı bir saçmaladım. Ömer, özür dilerim.
Murat rahat ol. Boş ver. Herkes sarhoştu zaten. Kimsenin bir şey söylemeye hakkı yok.
Filiz'e de saçma sapan laflar ettim.
Murat, seni çok iyi anlıyorum. Bir kadını sevdin, umutlandın. Ama olmadı. Kaybettin. Bu zor bir şey. Sen yine de iyi idare ediyorsun durumu.
Günaydın.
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 Nasıldı yolculuk?
İyi de alıştım artık. Hayatım uçaklarda geçiyor.
Ne haber?
İyi, senden. Babacığım sen böyle otur.
Tır sınırı geçmiş.
Neyse, kazasız belasız. Tahminen akşama doğru da bu iş biter. Kadını da bırakın gitsin.
Bu konuda acele etmesek Meral Hanım.
Neden? Neyi bekleyeceğiz ki?
İşin sonuçlanmasını. Akşama kadar beklesek diyorum ben.
Evet Meral. Haberimiz var. Her şey yolunda gitmiş. Nereden alalım Leyla'yı? Meral, verdiğin söz bu değildi. Sen ne zamandan beri kaypak olmaya başladın? Alo! Alo! Kapattı. Malın tesliminden sonra alabilecekmişiz Leyla'yı.
Bu kadına güvenilmeyeceği aklıma da gelmişti abi. Ne yapacağız şimdi?
Bir yol bulmalıyız. Bir yol bulmalıyız.
Polise mi haber versek abi?
Öyle olmaz Yılmaz. Eğer böyle yaparsak Leyla'nın ölüm fermanını imzalamış oluruz.
İyi de akşama kadar bir çare bulmamız lazım.
Benim aklıma bir şey geliyor ama... Eğer bir bela varsa çıkış yolu da vardır. Ekrem, tır şu anda nerede olabilir?
Vallahi Bükreş yakınlarındadır tahminen abi.
Ha. Eski bir yoldaşa tavar işlemenin zamanı geldi demek ki.
Evet, bu inceleme gezisine senin de çıkman gerek Ömer.
Paris'teki yetkililer bizden haber bekliyor. Ne zaman istersen gidebiliriz.
Evet, dün telefonla bir görüşme yaptık. Mağaza için birkaç yer bulabileceklerini söylediler.
Hakan, senin de gitmende yarar var.
Tamam, ben hazırım.
Şimdi değil ama en yakın zamanda bir nakliye şirketine ihtiyacımız olacak.
Doğru, satış başladığında işler iyice hızlanacak.
Ha, bunu Filiz'e danışalım. Şu iş yaptığımız müşterinin bir de nakliye şirketi var biliyorsunuz.
Hangi müşteri baba?
Ada otellerinden bahsediyorsunuz galiba.
Evet, bir araştırın bakalım. Ya da Filiz'e söyleyin, o araştırsın.
Tamam, konuşuruz.
Hepinize iyi çalışmalar çocuklar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Nasıl geçti toplantı?
İyi. Paris yolu göründü.
Öyle mi? Ne güzel. Ne zaman gidiyorsun?
Doğru soru ne zaman gidiyoruz olmalıydı.
Ben de mi geliyorum?
Tabii. Sensiz Paris bile çekilmez. İyi misin?
Hala beni seviyor musun?
Her geçen gün daha çok. Dün seni merak ettim. Anneni aradım. Bizi yemeğe davet etti. İstersen yarın akşam gidelim.
Gidelim. Çok sevinir.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.